Artık sen yanımdaymışsın gibi yaşıyorum. Bir yastık daha koyuyorum yatağıma ve bir tabak daha var artık soframda. Her gün senin sevdiğin çiçekleri koyuyorum vazoya. Sürekli Celine Dion çalıyor radyoda. Seni öperek başlıyorum güne ve adınla başlıyorum her söze. Sen diyorum tüm dualarda. Uyurken bile gözlerin aklımda, teninin kokusu tüm odalarda. Sevgin her an nefesim kadar yanımda. Seninle ilgili düşler biriktiriyorum ruhumda. Kimsenin dokunamayacağı, kimsenin yüreğimden sökemeyeceği düşler. Gardiyanlarımıza inat düşler kuruyorum sevgimle. Sıcacık yuvamız oluyor her yer. Sevdamızla yürüdüğümüz tüm karanlıklar aydınlanıyor birden. Sevdamız umudumuz oluyor durmadan. Umudumuz, sevdamız. Bıkmadan ve koşar adımlarla ona yürüyoruz. Aydınlık sabahlara, içi saadet dolu yarınlara, sımsıcak hayallere yürüyoruz el ele. Işığa koşuyoruz birlikte. Sen, ben ve çocuklarımız. Bir elimiz sürekli birbirine kenetli, sımsıkı. Diğer ellerimizde düşlerimiz, ummanlar dolusu. İnat bir türkü söylüyoruz durmadan. Tüm hayır diyenlere gares, tüm olmaz diyenlere hınç dolu yüreklerimiz. Artık sen yanımdaymışsın gibi yaşıyorum huzur bahçem. Yüreğimde sonsuz bir umut geleceğe dair. Sehpalarda hep iki fincan Türk kahvesi. Sahilde hep el ele adımlarımız, umutlarımız hep el ele. Çocuklarımızın kahkahaları ışıldıyor yuvamızın huzur dolu gecelerinde. Artık sen yanımdasın biliyorum. Yüreğin benimle, umudun benimle, geleceğin benimle, ruhun benimle ve artık huzurum benimle. Huzur bizim ellerimizde. Artık karanlıklar korkutmuyor beni, yarınlar korkutmuyor, yalanlar korkutmuyor düşlerimi, hayaller korkutmuyor yüreğimi. Çünkü artık acı bizimle değil, sevdamıza kurşun sıkanlarla birlikte yürüyor ve yürüyecek. Ellerin ellerimde, sevgim bir ömür yüreğinde olduktan sonra zulüm ve gözyaşı artık yuvamızdan içeriye asla giremeyecek.